Hazreti Sa'd Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ya Resulullah duam kabul olunması için bana dua buyurun. Yani dua edin ki benim de ben duası kabul edilmiş bir kişi olayım. Bu da çok önemli bir nokta kardeşlerim. Hayatımıza dair çok önemli dersler verdiği bir nokta. Duası kabul edilmiş bir insan olmak için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan dua talep eder. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de döner ona der ki ey Sa'd, temiz yani helal şeylerden yiyip içki duası makbul olanlardan olasın. Sonra devamında diyor ki canımı yedi kudretinde tutan Allah Celle Celaluhu'ya yemin ederim ki bir insan haram bir lokma midesine gittiğinde kırk gün o kişinin duası kabul edilmez diyor. Haram bir lokma boğazından aşağı gittiğinde kırk gün o insanın duası kabul edilmez. Çok önemli bir nüanstır, çok önemli bir ölçüdür. Yani insanların haram helal ver Allah'ım, bu kör boğaz yer Allah'ım dediği bir çağda yaşıyoruz. Makyavalist bir zihniyetle istediklerine, arzularına erişebilmek için her yolu insanların mubah saydığı bir çağda işte mümin olmanın belirtisi budur. Birileri şapur şupur götürse bile mümin hayır. Ben hakkım olmayan, helalim olmayan hiçbir şeye elimi dilimi ne yapmam? Uzatmam demeli, diyebilmeli kardeşlerim.